Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda hepimizin yaşamlarına dokunacak, hepimizi etkileyecek, artık ürkütücü boyutlara yaklaşmakta olan bir takım iktisadi rakamlardan size bahsedeceğim ki önemli rakamlar gerçekten şu an konuştuğumuz küresel sıkıntıdan bence çok daha fazla bizi etkileyecek ee, ve bunların hangi sıkıntılı noktaya geldiğini de grafik üzerinde size detaylı bir şekilde arz etmeye çalışacağım. Ve videonun ilerleyen dakikalarında en önemlisi, en önemlisi esas bu. Bizim kanal konseptimizde de şu var biliyorsunuz. Kesinlikle problemi anlatıp e, ya da e, hükümete sadece eleştiri getirmiyoruz. Yani sorunun bir parçası değiliz. Aynı zamanda konsept gereği çözümün de bir parçasıyız biz Avrasya Yatırım olarak ve çözüme ilişkin önemli noktalarda da açıklamalar yapacağız ki bizim zaten bir hafta önce, on gün önce çektiğimiz e, videolarda özellikle arz kesimiyle ve üretici kesimle ilgili çözüm önerilerimizin şimdi Türkiye'nin gerçekten saygın iktisatçıları tarafından da dile getirildiğini duyuyoruz ki bu da bizi mutlu ediyor. Yani buradan e, çıkan sonuç da şu: sizler bizi izleyerek bir adım ekonomi gündeminin ötesinde oluyorsunuz zaten. Ve şimdi yine önemli çözüm önerilerini açıklayacağız ki bu kriz gerçekten en az zayiatla atlatılsın, en az hasarı versin. Gerçekten herkesin kulak kabartması gereken açıklamalar yapacağız. Değerli arkadaşlarım, şimdi yaşadığımız küresel sıkıntılar nedeniyle hükümetlere bakıyoruz, görüyoruz zaten haberlerden. Dünya gayri safi hasılasının yüzde sekizine denk gelecek muazzam paketler açıkladılar. Şimdi iki bin yirmi tahmini neydi e, gayri safi hasılada? doksan buçuk trilyon dolarlık bir mal ve hizmet değerinin yaratılması bekleniyordu ki işte şu ana kadar açıklanan paketler yedi trilyon dolarlık bir e, paketle karşı karşıyayız. Şimdi ülke bazına baktığımızda da Amerika'nın iki nokta iki trilyon dolarlık, Almanya'nın yedi yüz elli milyar euroluk, Fransa'nın işte üç yüz milyar euroluk, İngiltere'nin yine üç yüz üç yüz e, milyar sterlinlik e, büyük paketler açıkladıklarını görüyoruz ki merkez bankaları da işte ne demişti? Fed ben sınırsız varlık alımı yapacağım, yani firmalara kaynak aktaracağım, hiç korkmayın demişti. E C B'de yani Avrupa Merkez Bankası da bu rakamı yedi yüz elli milyar euro olarak e, tutmuştu. Şimdi bu rakamları neden tekrar ettim değerli arkadaşlarım? Buradan çıkan sonucu görüyoruz ki üretici kesimlere yaşanacak sıkıntıların önüne geçilmesi için bir şekilde e, hükümetler, otoriteler gerekli önlemi aldılar. Hatta yukarıda saydığım ülkeler için de sadece üretici kesime, arz kesimine değil, aynı zamanda hane halklarının da e, yer aldığı büyük e, paketlerin içine konduklarını görüyoruz. Şimdi buradan iki sonuca varmamız mümkün. Birincisi şu: Finansal piyasalarda çok çılgın, çok sert hareketlerin bir şekilde önüne çekilmiş setler oluşturdu bu önlemler. Tabii sıkıntıyla ilgili aşırı olumsuz haberler gelirse elbette ki bu çekilmiş setler de yıkılabilir. Bunu da unutmamak gerek. İkinci sonuç da şu değerli arkadaşlarım, küresel ekonomiler hane halkı üzerindeki zararlara da odaklanmış durumda. Ancak Türkiye olarak biz bunu açıkladığımız paketlerde şu an tam anlamıyla harekete geçiremedik ne yazık ki. İşte Türkiye olarak, hükümet olarak ıskaladığımız noktalardan birisi de bu. İşte tam da bu ıskaladığımız, hani futbol terimi kullanacak olursak tam da boş bıraktığımız yerden golü yemek üzereyiz arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? İşte tam bu noktadan dediğimiz yerden sağlam bir darbe geliyor. Evet, net söylüyorum. Gerçekten çok sıkıntılı bir dalga geliyor. Bakın işte bunu size grafiğin üzerinde göstermek istiyorum. Gelin bakalım grafiğimize, çok daha net anlayacağız konuyu.
Şimdi değerli arkadaşlarım, grafikte küresel sıkıntı öncesi dünyanın en iyi ekonomisinde, yani Amerikan ekonomisindeki işsizlik oranı orada bu sıkıntılardan önce yüzde üç nokta altı idi. İşte bakın burayı ne hale getirmeye başladı, onu göstereceğim. Şimdi haftalık işsizlik maaşı başvuruları bunlar. Grafiğe bakacak olursak burada arkadaşlar bunun en e, yüksek değerleri neresi? Bakın bin dokuz yüz seksen iki yılında ve altı yüz seksen bin var. Ondan sonra yıllar geçiyor ve klasik bizim iki bin dokuz krizi, orada neyi görmüş? altı yüz altmış beş bini görmüş. Bakın bunlar altı yüz altmış beş bin ve şuradaki altı yüz seksen bin bunun e, gerçekten pik noktaları. Şimdi birazcık şu ekranı değiştiriyorum ve son güne getireceğim. Bakın birazcık daha son güne getireyim. Alttan ayarlayabiliyoruz. Ne olmuş onu göstereceğim. Haftalık işsizlik maaşı başvurularında son haftaya baktığımız zaman bakın üstüne geliyorum arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi üç milyon iki yüz seksen üç bin yirmi bir Mart itibariyle iki bin yirmi yılı yirmi bir Mart itibariyle üç milyon iki yüz seksen üç bin kişi oldu. Şimdi tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşan bir başvuru var ki burada bir milyon altı yüz elli bin bekliyorduk arkadaşlar. Bundan önce dediğim gibi altı yüz doksan beş binle bin dokuz yüz seksen iki yılında görmüştük ki gösterdim az önce onu. Şimdi bunun bizle, Türkiye ile ve ürkmemizle ne alakası var diyenlere şunu söyleyebiliriz.
Devasa imkanları olan Amerikan ekonomisinde bile Amerikan hane halkına bakın gördüğünüz gibi böyle bir şok, böyle bir tokat atılıyorsa varın Türk hane halkının yaşayacağı işsizlik sorununu, iktisadi sorunları, fakirliği siz düşünün. Değerli arkadaşlarım, bunu neden gösteriyorum? Bu durumun yaratacağı olumsuzluklar bence an itibariyle artık hükümetin odaklanacağı ana konu olmalıdır. Yani arıza tamam iyi, çok güzel bir destek verdiler, üreticilere bir destek verdiler ama bakın Amerikan ekonomisinde bile aynen böyle iktisadın e, nabız atışları gibidir bu işsizlik başvuruları. Bakın çok büyük bir kriz var, çok büyük bir kalp krizi var burada. Eğer bu kriz gelmişse, vuruyorsa bizi de vuracak. O yüzden artık şimdi hükümetin dönüp bir an önce hane halkıyla telafi edici iktisadi paketi açıklaması gerekiyor değerli arkadaşlarım. Bunu o yüzden, bu grafiği o yüzden dikkatlerinize sundum.
Grafiği gördünüz arkadaşlarım. Gerçekten Amerikan ekonomisinde bile çok sıkıntılı bir noktaya vardığını görüyoruz. İşte e, burada hükümete bunu ikaz etmek lazım. Tamam, yapılan doğru uygulamalar var. Ha, geçmişi de bir kenara bıraktım. İşte yok Suriyelilere bu kadar para gitti, ona bu kadar para gitti, yolsuzluklar oldu, şu oldu, bu oldu. Geçmiş geçmişte kaldı arkadaşlar. Bence şu noktadan sonra Türk halkının ne kadar daha az zararla bu işin içinden çıkartabilirsek o kadar başarılı sayacağız kendimizi ve bu noktada işte e, bu krizi az hasarla atlatabilmemiz için artık hükümetin hane halkının düşen talebini e, bir şekilde ayağa kaldırması için yeni paketler açıklaması gerektiğine inanıyoruz. Bakın bu paketin özünde de ne olmalıdır biliyor musunuz? Hane sigortası olmalıdır. Nedir hane sigortası? İşsiz kalan bireylere devletin firmaları üzerinden ödeme yapmasıdır, maaşı üstlenmesidir. Firma işten çıkardığı personeli geri almalıdır, maaşı devlet üstlenmelidir. Bakın e, belki bu ilk duyduğunuz zaman size uçuk gelebilir, mantıksız gelebilir ama şu an olağanüstü bir koşullar altındayız değerli arkadaşlarım. Olağanüstü koşullar olağanüstü önlemler gerektirir ve bu bağlamda da devletin geçici olarak, ki ben inanıyorum bir üç beş ay eğer devlet dişini sıkarsa, buradaki işsizlerin maaşını üstlenirse, her haneden bir işsizin maaşını üstlenirse, firmaya destek olursa, tabii ki bu çok teknik bir konu, teknik olarak detaylandırılır, firmayla konuşulur, tamamını devlet mi üstlenir ya da bir kısmını firma verir, bir kısmını mı devlet verir, ama netice itibariyle her haneden bir işsizi devletin kurtarması gerekiyor değerli arkadaşlarım. Neden? Çok olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Olağanüstü dönemlerde dediğim gibi olağanüstü tedbirler gerektirir. Hane sigortası uygulamasıyla her aileden bir işsize destek verilmesi değerli arkadaşlarım, Küresel sıkıntıyla ilişkili iyi bir haber geldiğinde, çözüldüğünde, bir formül bulunduğunda inanın Türk ekonomisinin V şeklinde bir toparlanmasına sebebiyet verecektir ki Türk ekonomisinin üretimle, tüketimle dünyanın en hızlı toparlanan ekonomilerinden birisi olması mümkündür. Neden diyeceksiniz? Eğer biz işsizleri kendi kaderine bırakacak olursak firma yarın öbür gün küresel sıkıntı geçtiğinde tekrar iş arayacak, işçi arayacak, onu istihdam edecek, ona işi öğretecek. Bakın çok büyük bir zaman kaybı oluşacak. Ve bu noktada da çok büyük bir toplum sosyal maliyet, iktisadi maliyet üstlenecek. Hem patron hem de çalışanlar açısından. Oysa burada devletin elini taşın altına sokması, daha çok tasarruf yaparak, belediyeleri daha sıkı kontrol altında tutarak, merkezi yönetimin harcamalarını kısarak, daha disiplinli olarak, daha az makam arabasına binerek, daha az uçak kullanarak bence bunu bürokrasiden kesilen paralarla devletin muazzam harcamalarında disiplin e, ilkesinin gelmesiyle başarılabilir diye düşünüyorum ki velhasıl şu önemlidir. Hani oradaki tasarruftan gelen para yetmese bile para bile bassak üç beş aylığına değerli arkadaşlarım, Türk ekonomisi bu acil önlemlerle, bu olağanüstü önlemlerle belki birkaç ay enflasyon yaşar ama V şeklinde bir toparlanma gerekir ki e, işsizlere destek olmamız işte bu açıdan önemli. Dediğim gibi zor günler cesur adımlarla aşılacaktır. Bunu unutmamak gerekiyor arkadaşlarım. Söylediğimiz bu çözümü de aslında mikro bazda çok büyük dev holdingler bazında yapmış ve başarmış örnekler var. Bakın size o örneklerden birisini anlatmak isterim. Değerli arkadaşlarım, bu dediğimiz konuyu, yani işsizliğe karşı bir bariyer çekme, insanlara iş güvencesi verme ve daha sonra bu güvenceyle beraber kriz bittiği zaman çok yüksek sıçrama gösterme, ekonomi e, düzeldiği zaman rakipleri geride bırakarak çok daha güzel noktalara gelme, yani krize fırsata çevirmeyi başarmış firmalarımız var holding bazında. Ee, bakın en son açıklama Toyota'dan geldi. Toyota Türkiye C E O'su Ali Haydar Bey bir yıl boyunca Toyota'dan kimseyi çıkarmayacağız dedi ve bir yıl boyunca maaşlarda da bir sıkıntı olmayacak dedi. Şimdi ben inanıyorum ki inanın bir yıldan kısa sürede bu iş çözülecek ve Toyota gerçekten e, üretiminde ve satışlarında hiçbir sıkıntıyla karşılaşmayacak. Bunu bir fırsata çevirecek ki zaten çok kaliteli bir marka. Ha, Toyota'nın bunu başarıp başaramayacağı, belki bunu soruyorsunuz bana. Başaracak diyorum, neden? Çünkü geçmişte bunu başarmış bir örnek var. Değerli arkadaşlarım, iki bin sekiz yılında Yurtiçi Kargo'nun sahibi rahmetli eğitimci Doktor İbrahim Arıkan yönetim kurulu başkanıydı e, o zaman Yurtiçi Kargo'da. Yurtiçi Kargo e, Bine yaklaşmış şubesiyle, onlarca aktarma merkeziyle dev bir lojistik tesis. Benim bildiğim en son on beş bin ile yirmi bin arası bir çalışanı vardı. Ve iki bin sekiz krizinde rahmetli İbrahim Arıkan dedi ki hiç kimse korkmasın, şu an işler düşmüş olabilir ama ben bu şirketi fonlayacağım ve bir tane işçimi dahi işten çıkarmayacağım. Sizden tek ricam var. Bu işler düzeldiği zaman müşteriye saldırmanızı istiyorum. Ve asla kata umutsuzluğa düşmeyin. Bu karanlık günlerden de çıkacağız. Sizden tek ricam iş disiplininizi bozmayın. Her kuryemiz, her çalışanımız, her uzmanımız gidip bir müşteri ziyareti yapsın, gitsin bir çay içsin, merhaba desin ve kötü günlerde ziyaret ettiğiniz o insanlar iyi günlerde size müşteri olarak dönecek demişti rahmetli İbrahim Arıkan. Ve gerçekten de iki bin sekiz krizi bittikten sonra yurt içi kargo büyük bir sıçrama gerçekleştirdi ve müthiş bir pazar payına ulaştı. Şirket bırakın batmayı, çok daha büyük karlar elde ederek adeta iki bin sekiz krizini fırsata çevirdi. İşte demek istediğim olay bu. Bu mikro bazlı bir örnekti ama devlet olarak da biz bunu makro olarak da yaparsak inanın genel olarak Türk ekonomisinin hem moral gücü düşmeyecek, moral motivasyon çok yukarıda kalacak ve bu psikolojik güçle ve aynı zamanda reel bir güçtür bu. İnsanların alım gücünü de düşürmeyeceksiniz. İşte Türk ekonomisi gerçekten hani o dedikleri yüzde beş altı büyüme oranlarını işte bu formülle çok rahat yakalayabilir. Değerli arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.